Aa çok güzel oldu. Altını da alacağım, gideceğim. Bağlamak, nişit, bozar mı adamı, Gelinler kayınvalidelerin taklidini yaptı. Hadi canım. Siz Yapın. Bak soruyorlar ya. yaptın mı? Yaptın, yaptın ya. mı? Yaptın Kale bile almıyorum muhatabım değilsin. Adanalı ilk Allah'ın adamıyım. yiyor. Hayır çok iyiydi. ne yapıyor <laughs> ya? Özledin ya, ha ya ya ya. işte, mi? <laughs> Sen niye ağladın? E yoklukta. <laughs> Ay, ya <Bayağı> niye anladın diyor ya. <laughs> bana dedi ki doğum yap sana beşi bir yerde takacağım. Evet. Hemen. Kız bana niye takmadın o zaman beşi? Bu nasıl Ay, dur bak. İşte gelin işte kaynana yeni bölümüyle yarın TV8'de.